Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oyununu oynuyoruz. Hızlıca çok konuya geçmeyeyim. Zaten biliyorsunuz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. Freddy ile 5 gece oyununda iki kapıyı kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Animatronikler yani robotlar hareket ediyor. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi kameraları izleyebiliyoruz. Burada ve burada robotlar var. Bu kapıları böyle kapatacağız. Işığı falan yakıp arkadaşlar bu robotların bizi gelmesini engelleyeceğiz. Mesela buradan bir tane robot mu geldi? Hemen kapıyı kapatacağız, ışığı yakacağız. Anladınız? Burada ve burada 3 tane, burada da bir tane var. Burada Bonnie tavşan, Chica tavuk ve Freddy ayı var. Burada da Fox, tilki Foxy var. Kısaca Foxy de tilki. Bakın Foxy'ye üzgünüz. Kullanım dışı yazmışlar. Foxy'yi kullanmıyorlar. Ama Foxy oyunda çok bazen geliyor yani. Şurada koşuyor böyle. Geliyor ofisin içine giriyor. Ah. Bunlar hareket etmeyecek mi kardeş yani? Oyunda istediğiniz bütün her yere hakimsiniz. Ve buradaki şeyde de mutfakta da şey var. Kamera yok, ses var. Bir şey deniyorum da olmadı. Neyse. Arkadaşlar bu oyun aslında göründüğünden daha zor. Birinci gece diye bu kadar kolay. <laughs> Beyninizi yaktım. Burada bir tane şey var. İskelet, robot iskeleti. Burada da kafalar falan var. Robot iskeletleri işte bu endoskeletondan yapılıyor. Yani endo iskeletten. Hala duruyorlar. Böyle izleyecek miyiz yani sabaha kadar? Ben böyle boş boş bekleyeyim o zaman. Perde aralanmış bakın birazcık.
Hadi ya. Kıpırdayın biraz. Sıkıldım ben. Allah Allah, sıkıldım ya. Hey. Sıkıldım abi ya. Hadi ilerleyin de biraz oyun oynayalım valla. Birinci gece full böyle arkadaşlar. Aa, dur lan. Power 65 kalmış. Hızlı bitiyor güç bu arada. Gücü idareli kullanmamız lazım. Sürekli kamerada dolaştım ben. Sanırım güç biraz bitiyor. Ben bu oyunu arkadaşlar mouse'la oynayacağım. Bakın. <laughs> Hepsi burada. Aha. Bir tanesi kıpırdadı. Aa, Bonnie geliyor. Tavşan geliyor. Ne oluyor? Sinirlendiniz mi? Ne oldu abi? Aa, burada. Oy. Burada geliyor. Geleceğim oraya diyor. Burada. Kesin burada. Bak burada. Tamam, aç kapıyı. Bonnie. Abi bak. Burada. Işık. Oo. <laughs> Top top diyor. <laughs> Aa. Aa! Korktum lan? Ödüm patladı oğlum. Bonnie öldürdü bizi Bonnie Reis. Ah be. Game over. Oh no. Oh no. Oh, let me. Madem siz oyunu da beni yeniyorsunuz, ben de hile kullanırım o zaman. <laughs> Yerlerini göreyim yeter. Bir de hızlı geceler. Tamam. Sınırsız gücü açmadım bak, o kadar da hile kullanmıyorum. <laughs> Sınırsız gücü kullanmadım bak, o kadar da hile yapmıyorum. Nerede olduklarını görüyorum keltoşları. Öyle yarım saat kamera arayacağımı gör işte böyle. Yalnız az önce Bonnie'yi bir saldırdı. Sıfata bak. Yine. Burada oyuncaklar var. Kek. Kek var burada, kek. Kek. Kek kek kek. Kek. Vantilatör. Bakın Freddy. Bonnie. Chica. Burada da gördüğünüz gibi şu eleman Foxy var. Bakın burada parti zamanı, eğlence zamanı, yeme zamanı. Şurada ne yazdığını bilmiyorum ama. Abi değişmiş bunlar. Tiplere bak. Allah Allah. Chica, Bonnie ve Freddy. <laughs> Hepsinin burnunu elliyorum. Freddy'nin burada burnuna basınca dude diye ses çıkıyor. Burada niye dude diye ses çıkmıyor? Freddy'nin ağzı açılmış bak. Gel. Heh. Bakın burada Freddy'nin ağzı açılmış. Yiyecek bizi. Isıracak. Üf, sıkıldım ben artık ama gelin ya. Kaçta geleceksiniz? Bıp bıp bıp.
Bakın bu üçü yan yana duruyor. Foxy için özel yer yapmışlar. Vay be. Vay be. Yazıklar olsun be. Scott. Scott oyunun yapımcısı. Scott Reis. Niye bunlara özel yer yapmadın da Foxy'nin özel yeri var? Seni gide çılgın. <laughs> Neyse. Bu arada bunlar orijinaller. Arkadaşlar FNAF 2'yi oynamamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Sırayla gideceğim yani FNAF oyunlarına. İstiyorsanız yazın yani aşağı. Bu. Öf, sıkıldım. Ana. Bonnie buraya gelmiş Bonnie. Helal Bonnie. Bonnie ilk saldıran ya. It's me. Şarjım az. Bu gece geçip bitiririz ya. Bonnie oyunda en sinirli karakter. Şaka yapıyorum ya. En sinirlisi koşuyor çünkü bu Foxy. En sinirlisi Foxy. Ama nedense Bonnie her zaman ilk saldıran oluyor. Öyle diyeyim size. Bekleyelim burada. Kapıyı kapat, ışığı yak, kameraya bak, onları gör. Onlar geliyor sanma, ölüyorsun anında. Bonnie. Oo, Chica geldi. Chica, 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 Chica. Chica, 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 Chica. İşte bu. Geceyi geçtik. İkinci gece mi? İkinci geceyi oynayacakmışız. İkinci gece daha zor olur galiba. Kim arıyor bu kadar ya? Geber. Bu sefer daha hızlı gidiciler. Chica, Bonnie ve Freddy. Foxy bu gece gelmez. Bu gece Chica ve Bonnie daha hızlı gelir. Sizi izliyorum. Bonnie'ye, Chica'yı ve Ferdi'ye. <laughs> Ferdi diyorum, Freddy'ye. Chica, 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 Chica.
Chica'yı görün mü ya? Aha. Nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor? Pörtlek gözlü ibine. Puh. İşi gücü milleti ısırıyor pezevenk. Freddy. Ferdi. Ferdi. Aa, Bonnie burada. Bonnie. Bonnie Bonnie geliyor. Bonnie Bonnie Bonnie. Bonnie Bon Bonnie. <laughs> Oo. Bonnie Bon. Bonnie Bon'a benziyorsun Bonnie. Bonnie Bon'a. Seni gidi çakal. Bonnie burada. Bakın burada. Bonnie'deyiz ama. Tam bakın şimdi, iyi bakın. Yürü git lan. Tamam. Gitti. Hala sürtük gibi burada akıyor. Foxy'yi görün istiyorum ya. Foxy çık yerinden. Ha gene geliyor. Boğazına sıçtı. Hemen geliyor. Puh. İşi gücü yok, millete saldırıyor. Bonnie'yi izliyoruz. Bonnie. Bonnie Bon. Aa, iki yandan geliyorlar lan. Fazla bak. Saat 4. Bence enerji yeter. Bonnie. <laughs> Gördünüz değil mi Bonnie'yi? İnşallah. Git lan.
Chica gitsin diye güvenceye aldım ya Bonnie'yi. Freddy bana bakıyor. Freddy bana bakıyor. Ah. Bakın. Freddy bana bakıyor. Öldüreceğim mi lan beni? Gel lan erkek gibi savaşalım lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Saat 5 oldu. Kapıları kapatıyorum. Güç yeter zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadardı. Biraz güzel bir video veya uzun bir video mu bilmiyorum. Ama umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğenip yorum atıp bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize iyi günler.